Deprem yakın, mahallemde yaşamak hakkım diyerek yola çıkan Bakırköy Kentsel Dönüşüm Dayanışma Platformu tüm Bakırköylüleri güç birliğine çağırıyor. İzmir Seferihisar açıklarında meydana gelen büyük deprem sebebiyle hepimiz çok üzgünüz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve tüm Türkiye'ye başsağlığı diliyor. Yaralılarımızın bir an önce iyileşmesini temenni ediyor ve geçmiş olsun diyoruz. Dünya yeni bir çağa girecek olmanın sancılarını çeşitli doğal afetler ve salgınlar üzerinden yaşarken, uzmanlar fikir birliği içinde büyüklüğü yedi ila yedi virgül beş arasında beklenen Büyük İstanbul depreminin artık çok yaklaştığı konusunda kamuoyunu uyarıyor. Bakırköy, olası depremde zemin özellikleri, deprem kaynağına yakınlığı ve güvensiz yapı stoku olarak İstanbul'un en riskli ilçeleri arasında olup bin dokuz yüz doksan dokuz Büyük Gölcük ve Düzce depremlerinden bu yana geçen yirmi yıllık süreçte konut yapı stokunda yeterli iyileştirme yapılamamış ve bu konutlarda yaşamak zorunda olan büyük bir nüfus risk altında bırakılmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem ve Zemin İnceleme Müdürlüğü tarafından hazırlanan İlçe Olası Deprem Kayıp Tahmini kitapçığına göre yedi virgül beş büyüklüğündeki olası bir depremde ilçe genelinde çok ağır ve ağır hasar alması beklenen toplam bina sayısı iki bin seksen sekiz olarak tahmin edilmektedir. Buna göre yaklaşık iki yüz otuz bin olan nüfusu farklı ilçelerden gelen ziyaretçilerle birlikte gündüz bir milyonu geçen Bakırköy'de deprem anında ilgili binalar ve çevresinde bulunan kişi sayısına göre değişecek ciddi bir can kaybı yaşanması kaçınılmazdır. Bununla birlikte ilçemizin tüm mahallelerinde riskli yapılarda yaşayan mahalle sakinleri büyük bir bölümü dar gelirli emekli ailelerdir. Bu aileler binalarının yeniden yapım ya da güçlendirme bedelini ödeyebilecek ekonomik güce sahip olmadıkları gibi müteahhide pay verecek kadar bir imar hakkına da sahip olmadıklarından büyük bir çıkmazla karşı karşıyadır ve yıllardır gerekli iyileştirmelerin yapıldığı bir imar planı umuduna kilitlenmiş olarak beklemektedir.
Ancak konuyla ilgili yaşanan mevcut siyasi tıkanıklık sebebiyle bir türlü çözülemeyen sorun, İstanbul çapında düşünüldüğünde çok sayıda can ve mal kaybı ile birlikte Türkiye ekonomisini de bir çöküşe sürükleyeceğinden acil bir çözüme ihtiyaç vardır. altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanunun bin dokuz yüz doksan dokuz Büyük Gölcük ve Düzce depremlerinden tam on üç yıl sonra iki bin on iki yılında yürürlüğe girdiği ve bugüne kadar konuyla ilgili somut bir adım atılamadığı dikkate alındığında artık kaybedecek zaman kalmamıştır. Zararın neresinden dönülürse kârdır. Yaşam hakkı en temel insan hakkı olup bundan daha öncelikli hiçbir konu bulunmaması dolayısıyla siyaset üstüdür. Kendi mahallemizde yaşam hakkı ise insani bir haktır. Şu an koronavirüs salgını nedeniyle dışarı rahatça çıkamazken deprem riski nedeniyle evlerimizde güvenle oturamamanın endişesi içindeyiz. Özetle ya hep birlikte kurtulacağız ya da hep birlikte öleceğiz. O zaman gelin güçlerimizi birleştirelim ve hiçbir siyasi parti ayrımı yapmaksızın çözüme katkı sunacak Bakırköy'deki tüm kişi, kurum, meslek odası ve sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirerek güçlü bir kamuoyu yaratalım. Bu anlamda bizleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Bakırköy Belediyesi'nde temsil eden meclis üyelerimizi çözümü hızlandırarak yanımızda olmaya davet ediyor ve Bakırköy'de yaşayan herkesin bizimle beraber çözüme katkı sunmasını bekliyoruz. Süreci hızlandırmak için gerekli tüm çalışmaları tamamlayarak Aralık ayında yapılacak ilk İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısına Bakırköylüler olarak toplum katılım, toplu katılım sağlamayı planladık. Taleplerimiz, Büyük İstanbul depremine kadar yapısal dönüşüme girebilecek riskli binalar için halkın mağduriyetini mümkün olan en azami ölçüde gideren imar hakkı artırımına gidilmesi ve çeşitli sebeplerle sonradan oluşmuş imar hak kayıplarının iade edilmesi gibi iyileştirmelerin yapılarak imar planlarının bir an önce tamamlanması ve planlama sürecine katılımımızın sağlanmasıdır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Bakırköy Kentsel Dönüşüm Dayanışma Platformu.
Değerli basın mensupları, değerli Bakırköylüler, basın açıklamamız burada sona erdi.